Açık Öğretim Lisesi, Mesleki Açık Öğretim Lisesi, Açık Öğretim İmam Hatip Lisesi, iki bin on dokuz iki bin yirmi öğretim yılı, ikinci dönem sınavı, üçüncü oturum, yüz on dört, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dört. Soru bir. bir. İman, iki. Örf, üç. Ahlak, dört. Hukuk. Numaralanmış kavramlardan hangileri İslam'ın temel esasları arasında yer alır? A bir ve iki, B bir ve üç, C iki ve dört, D üç ve dört. Doğru cevap B. bir ve üç. Soru iki. Müminlerin iman açısından en mükemmel olanı ahlakı en iyi olandır. Bu hadiste aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır? A. Din ve evren ilişkisi, B. Dünya ahiret ilişkisi, C. Vahiy sünnet ilişkisi, D. İnanç ahlak ilişkisi. Doğru cevap D. İnanç ahlak ilişkisi. Soru üç. Bismillahirrahmanirrahim. Kim zerre kadar iyilik yaparsa onun karşılığını görür. Kim de zerre kadar kötülük yaparsa onun karşılığını görür. Sadakallahül azim. Zilzal suresi yedi ve sekizinci ayetler. Bu ayetlerden aşağıdakilerin hangisine ulaşılabilir? A. Dünya ve ahiret mutluluğu için Allah Celle Celaluhu rızasına uygun davranılması gerektiğine. B. Kötülüklerin bireyi ve toplumu olumsuz yönde etkilediğine, C. Yardımların ihtiyaç sahiplerine gizli yapılması gerektiğine, D. İbadetlerin insanı kötülüklerden uzaklaştırdığına. Doğru cevap A. Dünya ve ahiret mutluluğu için Allah Celle Celaluhu rızasına uygun davranılması gerektiğine. Soru dört. bir. Ahlak kurallarının bir kısmı insanların çoğu tarafından evrensel doğrular olarak kabul görmüştür. iki. Tarih boyunca insanlar ve toplumlar aynı ahlak anlayışını ve değer ölçülerini benimsemiştir. üç. İslam ahlakı, Kur'an-ı Kerim'in ve sünnetin ortaya koyduğu hayat tarzıdır. dört. Ahlak ilmi toplumların sadece maddi unsurlarını ele almaktadır. Numaralanmış ifadelerden hangileri doğrudur? A bir ve iki, B bir ve üç, C iki ve dört, D üç ve dört. Doğru cevap B. bir ve üç. Soru beş. Ahlak, insanda gelip geçici bir hal olmayıp onun manevi yapısına yerleşen kabiliyetler bütünüdür. İslam alimleri ahlakın bu özelliğinden dolayı kırk yılda bir iyilik yapmanın ahlaklı olmak anlamına gelmediğini belirtmişlerdir. Bu metni en iyi ifade eden hadis aşağıdakilerden hangisidir? A. Biriniz İslam'ı güzelce yaşadığında yapacağı her iyiliğe karşılık on mislinden yedi yüz katına kadar sevap yazılır. Yapacağı her kötülük için ise ancak bir misli yazılır. B. Allah Celle Celaluhu sizin dış görünüşlerinize ve mallarınıza bakmaz. Bilakis kalplerinize ve amellerinize bakar.
C. Amellerin en hayırlısı az da olsa devamlı olanıdır. D. Ameller niyetlere göredir. Doğru cevap C. Amellerin en hayırlısı az da olsa devamlı olanıdır. Soru altı. Ahlakın dayanağı dindir. Temelini de Kur'an-ı Kerim ve sünnet oluşturmaktadır. Ahlak, iyi ve kötü huyların sahibi olan insanı ele alan değerler alanıdır. Ahlakın gayesi insana dünya ve ahiret mutluluğu kazandırmaktır. Bu metinde ahlakın aşağıdaki yönlerinden hangisine değinilmemiştir? A. Kaynağına, B. Konusuna, C. Amacına, D. Metoduna. Doğru cevap D. Metoduna. Soru yedi. Ahsen-i takvim kavramı ile aşağıdakilerden hangisi ifade edilmektedir? A. En güzel biçimde yaratılış, B. Ahlak güzelliği, C. Güzel örnek, D. Güzel söz. Doğru cevap A. En güzel biçimde yaratılış. Soru sekiz. Aşağıdakilerden hangisi din dışı ahlak teorilerinde ahlakın kaynağı olarak kabul edilmez? A. Akıl, B. Vicdan, C. Vahiy, D. Kültür. Doğru cevap C. Vahiy. Soru dokuz. Aşağıdakilerden hangisi fıtrat kavramının açıklamasıdır? A. Doğruyu yanlıştan ayırma kabiliyeti. B. Dünya ve ahirette karşılığı olan her türlü iş. C. Kişinin benimseyip tekrarladığı davranışlar. D. İnsanın yaratılışında bulunan yetenek. Doğru cevap D. İnsanın yaratılışında bulunan yetenek. Soru on. Bismillahirrahmanirrahim. Ey iman edenler! Allah Celle Celaluhu'dan korkun ve doğru söz söyleyin. Sadakallahülazim. Ahzab suresi yetmişinci ayet. Bu ayette sakınılması istenen tutum ve davranış aşağıdakilerden hangisidir? A. Yalan söylemek, B. Kusur aramak, C. Haset etmek, D. Kin gütmek. Doğru cevap A. Yalan söylemek. Soru on bir. Aşağıdaki hadislerden hangisi tecessüs ile ilgilidir? A. Bizi aldatan bizden değildir. B. Sakın zanna yer vermeyin. Zira zan sözlerin en yalancısıdır. C. Bir kimseye başkasının evinin içine izinsiz bakması helal değildir. D. İnsanları güldürmek için yalan söyleyen kimselere yazıklar olsun. Doğru cevap C. Bir kimseye başkasının evinin içine izinsiz bakması helal değildir. Soru on iki. Suizan kavramının sözlük anlamı aşağıdakilerden hangisidir? A. Ön yargılı olmak, B. Kendini beğenmek, C. Gıpta etmek, D. İyimser olmak. Doğru cevap A. Ön yargılı olmak.
Soru on üç. Bismillahirrahmanirrahim. Eli sıkı olma, ölçüsüzce eli açık da olma, sonra kınanır ve çaresiz kalırsın. Sadakallahul azim. İsra suresi yirmi dokuzuncu ayet. Bu ayette sakınılması istenen tutum ve davranışlar aşağıdakilerden hangisidir? A. Zan ve iftira, B. Cimrilik ve israf, C. Tecessüs ve hile, D. Kibir ve gurur. Doğru cevap B. Cimrilik ve israf. Soru on dört. bir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Medine'ye hicret etmesi, iki. Örf ve adetlerin çeşitlilik arz etmesi, üç. Kur'an-ı Kerim'in yirmi üç yılda indirilmesi, dört. Halifenin kim olacağı konusunda anlaşmazlıkların olması. Numaralanmış ifadelerden hangileri mezheplerin ortaya çıkış sebeplerindendir? A bir ve iki, B bir ve üç, C iki ve dört, D üç ve dört. Doğru cevap C. iki ve dört. Soru on beş. Aşağıdakilerden hangisi zaman israfına örnek gösterilebilir? A. Elektriği gereksiz yere kullanmak. B. Sağlıksız ve düzensiz beslenmek. C. Harcamalarda aşırıya kaçmak. D. Faydasız işlerle uğraşmak. Doğru cevap D. Faydasız işlerle uğraşmak. Soru on altı. Fethedilen ülke insanları eski din ve medeniyetlerinden getirdikleri birçok inanç ve düşünceleri unutamamış, Müslüman olduktan sonra da bunları devam ettirmişlerdir. Bu durum mezheplerin ortaya çıkış sebeplerinden hangisiyle ilgilidir? A. Coğrafi iklim koşulları, B. Siyasi meseleler, C. Kültürel farklılıklar, D. Dini metinlerin farklı yorumlanması. Doğru cevap C. Kültürel farklılıklar. Soru on yedi. Aşağıdaki mezheplerden hangisi Türklerin İslamiyet anlayışı üzerinde daha çok etkili olmuştur? A. Maturidiye, B. Mürciye, C. Mu'tezile, D. Müşebbihe. Doğru cevap A. Maturidiye. Soru on sekiz. Aşağıdakilerden hangisi itikadi mezheplerden biridir? A. Hanbelilik, B. Maturidilik, C. Şafiilik, D. Hanefilik. Doğru cevap B. Maturidilik. Soru on dokuz. İmamiye mezhebi ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. En çok mensubu bulunan Şia mezhebidir. B. İsna Aşeriye ve Caferilik olarak da bilinmektedir. C. İmamet konusu İslam dininin esaslarından kabul edilmektedir. D. İnanç konularında Maturidilik mezhebinin görüşleri benimsenmektedir. Doğru cevap D. İnanç konularında Maturidilik mezhebinin görüşleri benimsenmektedir.
Soru yirmi. İmam-ı Azam lakabı ile bilinen İslam alimi aşağıdakilerden hangisidir? A. Cafer-i Sadık, B. Numan bin Sabit, C. Malik bin Enes, D. Ahmet bin Hanbel. Doğru cevap B. Numan bin Sabit. Sınavınızda başarılar dilerim. Abonem olup bildirimleri açmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım.